Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 10 Mayıs Cuma günü BİM'e Kuba bisiklet geliyor arkadaşlar. Speedlight Pro ince teker elektrikli bisikletin detaylarına bakacağız arkadaşlar beraber. 17.999 lira olan bisiklet peşin fiyatına 6 taksite bölünecek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, 6 taksite bölünecek. 110 cc benzinli offroad ATV Skyjet motosiklet arkadaşlar. ATV motosiklet arkadaşlar 49.999 liraydı. Onu da ayrıca incelemiştik. Onu da karta bırakıyorum. Hemen tekrar bisikletimize geçiyoruz arkadaşlar. 17.999 lira peşin fiyatına 6'ya bölünecek ve stok adedi 2000 arkadaşlar. Evet, 2000 tane gelecek arkadaşlar. Bisikletin net ağırlığı 22 kilogram, maksimum ağırlık ise 109 kilogram olarak gösteriliyor arkadaşlar. Arka taşıyıcı bölmesi mevcut. Jant göbeği iki katlı arkadaşlar. Göstergesi LCD olacak. Shimano 6 vitesli arkadaşlar. Buna da dikkat etmenize fayda var. Ön ve arkalarda frenlerimiz diskten oluşmakta. Çamurluğumuz çelikten. Pedallarımız alüminyum katlanabilir arkadaşlar. Bir de motora geçmek istiyorum. 250 watt arkadaşlar motorumuzun gücü. Aküsü 36 volt 7.8 amper arkadaşlar. Sürüş mesafesi ise tam şarj ile arkadaşlar 25-35 km arasında değişiyor. Bu fiyata göre 25-35 km güzel arkadaşlar. Hem BİM'in hem de Kuba'nın garantisinde güvenilirliğinde arkadaşlar. 2000 adet gelecek, tekrar belirtelim. Peşin fiyatını 6'ya bölünecek arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.